Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Gün geçmiyor ki pubg Mobile'deki yenilikler <laughs> gel değişmesin. Sürekli yenilik geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Çin versiyonuna gelen yenilikler pubg Mobile'de geliyor. Şu an pubg Mobile'in global versiyonu güncellemeyi bekliyoruz ve Çin versiyonu yeni güncellemeye geçti şu an beta sürümünde. Ve efsane güzel özellikler geliyor arkadaşlar. Tava fırlatma geldi. Çivili tuzak geldi. Ya mükemmel oluyor ya, tamamen P C P U B G'ye dönmeye başladı oyun. Ayrıyeten yeni oyun modu geldi. Yeni oyun modu ne biliyor musunuz? Hemen şuradan da şey yapayım. Arena. Takımlı ölüm maçı ambar var ya. Oraya yeni bir mod geldi arkadaşlar. Ambar iki nokta sıfır. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ee, ayrıyeten ee, ambarda harita yenilemesi yapıldı. Çok güzel olmuş. İnanılmaz beğendim. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi birkaç sorunuzu cevaplayacağız. Ondan sonra bunları teker teker bakacağız arkadaşlar. Ondan önce ikinci kanalımız dokuz bin beş yüz abone oldu. on bin aboneye çok az kaldı. Abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Açıklama kısmında linki olacak. Orada da videolara çok kısa bir süre sonra başlıyoruz arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Hemen sorulara bakalım. Hakan Altundağ. Hocam merhaba, benim sorum. GameLoop yedi nokta bir nokta iki beta sürümü var. Diyorlar, birkaç videosunu izledim ve arkadaşım indirip pubg Mobile oynadı. Sıfır kasma ve çok akıcı diyor. İndirsek ban yer miyiz? Ee, cevaplar verirsen sevinirim. Teşekkürler. Ya ban yemezsin. Ee, benim onu bir incelemem lazım. Ben bakmadım. Gameloop'un normal Discord'unda varız. Orada da ufak bir yetkimiz var. Ee, oradan bir, eğer öyle bir şey varsa ben zaten onu kurarım. Onunla alakalı da video çekerim. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Yani indirebilirsin. Problem olmaz. Sonuçta GameLoop'un kendi betası. Daha önceden ben oynamıştım çünkü betasında. Abdülkadir Gerçek. Abi soru. Ben U C hilesi <laughs> Eee U C hilesi yaptım. yedi gün içinde U C <laughs> gelecekler dedi. iki saat ban yedim demiş. Şey gibi olmuş bu, internetten telefon sipariş etmiş, eve hıyar gelmiş. <laughs> Bir daha yaparsam kaç saat veya kaç gün ban yerim? Ya bir daha niye yapıyorsun ki? Banı yemişsin zaten. Sen dua et. Hesabın şu an gitmemiş ama belki gidebilir de yani. Yani <laughs> bilemiyorum. Bence hiç deneme. Bir daha da hesabın tamamen tehlikeye girmesin. Tavsiyem. S P R bir T. Abi soru alırsın inşallah. Sence eldiven gelir mi? Ek olarak P C'deki gibi demiş. Aman bunu pubg Mobile yetkilileri duymasın. <laughs> Neden dersen ya eldiven şimdi bir de eldivene sandık açarız arkadaşlar. Ne bileyim işte Royal Pass'ta koyarlar ödül diye. Sonuçta pubg Mobile'in işine yarayacak bir şey yani. Ek bir <laughs> özellik. E yok eldiven deseni falan filan. Ekstra U C para. Ama gelme ihtimali vardır diye düşünüyorum. Gelir yani. Niye gelmesin?
Kerem Uzun abi soru, az önce internetten kaynaklı on dakika ban yedim. Bunun sebebi nedir? Lütfen abi seviyorsun. Şimdi şöyle bir şey. İnternetten kaynaklı ban yememenin sebebi yüzde doksan dokuz şu. E, bulunduğun yerde büyük bir ihtimalle wireless kullanıyorsun ve wireless'tan ya uzaklaştın veyahut da wireless kapandı, bir şey oldu, internet gitti. Ve o gittiğinde senin e, cihazında otomatikman şeye bağlandı. Mobil internete ve bundan veri değişiminden otomatik ban yersin. on dakika yemişsin. Bu sürekli olursa bunun süresi de artıyor. Onu da söyleyeyim. Size tavsiyem şu. Daha doğrusu Kerem sana tavsiyem. Eğer wireless'tan oynuyorsan kesinlikle mobil verin de açık olmasın. Otomatik bağlanmasın. Veri değişiminden ban yeme. Evet, sorular bu kadar arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi tava fırlatma, çivili tuzak ve yeni harita güncellemesi, ekstradan ambardaki yeni oyun modu. Efsane silahlar var gençler. Mükemmel olmuş. Hadi videoya geçelim.
比赛开始。红队送出了首分。
红队诞生了新的超神选手。
Godlike. Godlike.
红队获得半场领先。红队诞生了新的超神选手，红队选手疯狂得分。
Godlike. Godlike. Godlike.
红队诞生了新的超神选手。
Godlike. Godlike. Godlike.
红队即将完胜比赛。
Godlike. Godlike.
比赛结束，红队获胜。